Yamada bu yıl karın erimez, yiğidim topraktan atın yürümez. Açmaz goncalarında kekliğin ötmez, kızıltında toprak oldu yaylalar, yaylalar, yaylalar. Ay bunu da girdi bugün sabahtan, ulu çam söküldü Ali kökten topraktan. Zalim yar derdine dağlar sabahtan, kızıltında toprak oldu yaylalar, yaylalar, yaylalar. Oy geri vermez vefasız yar ömrünü, şahin gibi kollarını gönlünü. Soldurdu yarda bağlarını gülünü, kızıltında felek oldu yaylalar. Kızıltında toprak oldu yaylalar. Alacağda ne kaldı ki köylerden, ömür geçti diyar gurbet ellerden. Türkülerinde eksik olmaz dillerden, kızıltında toprak oldu yaylalar. Ben ölem yaylalar, kızıltında felek aldı yaylalar, yaylalar. Oy feleğin atına da bindin yeridin, cihanım dilimden düşmez ağıdım. Asrı gurbette harap etti yiğidim, kızıltında felek oldu yaylalar. Uy ben ölem yaylalar, yaylalar. Asrı gurbette harap etti yiğidim, kızıltında toprak oldu yaylalar. Oy nerede kaldı yaylalar, Ali gelmez yaylalar, yaylalar. Yazdığım bir uzun havaydı, mezarında okumak istedim. Tekrardan ruhu şad olsun, devri daim olsun.